Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün 2 Eylül Cumartesi gününden seçmiş olduğumuz bir tane kombini sizlere paylaşacağız. Bu kombini zaten ayrıyeten katıl üyelerimize de paylaşacağız. Ben kendim de oynayacağım. Ama önemli bir açıklamalarım olacak. Bunları dinlerseniz çok sevinirim ve yorum kısmına da düşüncelerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Öncelikle arkadaşlar ben bundan sonra her videoda sizlere kombin çıkartacağım. Ya tamam, biz kombin çıkartıyorduk ama önceden örnek veriyorum 5-6 maç seçiyorduk. Bu kombin bu diyorduk. Ama artık sadece kombin dışında maç yorumlamak istemiyorum. Çünkü yani siz bunu öyle istiyorsunuz. Çünkü mesela ben geçen hafta cumartesi günü neler yaptım? Hemen söyleyebilirim. İsterseniz cumartesi günkü videomuza bakabilirsiniz. Geçen hafta videomuz orada duruyor. Silmedik yani, biz bir şeyimizi silmeyiz. Rotterdam Leicester City. Rotterdam City ile oynuyor Leicester City. Leicester City yener dedik. 2 gol atar dedik. 2-1 kazanmış. Trabzon Rize 2.5 üst dedik. Maç 3-2 bitmiş. Üst gelmiş. Sonra Brighton West Ham. Bakın arkadaşlar, herkes Brighton West Ham maçında Brighton 1.30 oran veriyor. West Ham'a 6 oran veriyor. Herkes Brighton'ı oynamanızı söylerken, tavsiye ederken Brighton yenilmez, Brighton iyi oynuyor, Brighton 2 gol atar, Brighton üst, Brighton, Brighton, Brighton diyorlardı. Biz ne dedik? Arkadaşlar 1.30 oran West Ham'a değmez yani. Şimdi 1.30 oran Brighton'a oynanmaz. West Ham'ın kazanması için yani West Ham da küçük bir takım değil, tehlikeli bir takım. Bu risk oran alınmaz dedim. Ben bu videoyu izleyenlere uyarmıştım. 1.30 orandan Brighton galibiyetini önermedim size. West Ham'ın tehlikeli olduğunu söyledim. West Ham'ın çok hani bu maçta 6 oran verilmiş. Neden verildiğini anlamıyoruz. West Ham tehlikeli dedik. 6 oranı uyardık. 6 oranı söyledik. West Ham geldi. 3-2 ne yendi? 3-1 yendi. Orada Brighton dediğimiz uyarıyı alanlar kazandı. Ne oldu? Sevilla Granada dedik. Sevilla yener dedik. 2 gol atar dedik. Bir gol attı. 2 golü iptalden döndü. 3 topu direkten döndü. Maç 2-1 bitti. Gelmedi. Gelmeyince biz kötü oluyoruz. Biz şimdi 6-7 maç yorumladığımız zaman hepsi gelmek zorunda değil. Yani biz diyoruz ki yayınımız dolu dolu olsun. İsteyenler aklına yatanlar alsın oynasın diyoruz. Ama bazen böyle yaptığımız zaman çok hani sizi düşündüğümüz zaman biz kötü oluyoruz. Bundan sonra sadece kombin çıkartırız. 2-3 maçlık bir kombin, 2-3 oran. Oynayın oynayın, vurun vurun geçin, kazanın kazanın geçin. Artık ben de böyle bir seri başlatacağım. Artık kupon çıkart, paylaş, oynasınlar, kazansınlar. Herkes yoluna baksın. Herkes seri, seri bir şekilde tıkır tıkır ilerleyelim. Elbette kaybedeceğimiz günler olabilir. Elbette kazanamayacağımız günler olabilir. Ama en azından risk oranı az. Niye abi ben 8 maç seçeyim? Tamam, biz burada yayıncıyız diyoruz. Yayın yapalım diyoruz. Dolu dolu bir yayınımız olsun diyoruz. 7-8 maç paylaşalım.
Elbette 6 tanesi gelsin, 2 tanesi gelmesin. Hani yolumuza bakalım derim. Ama kötü olan biz oluyoruz. 15 oran tuttur. 1.20'den yattığın zaman demezler ya İbrahim bak sen 7 oranlık maç bildin, 5 oranlık bildin, şu analizi bildin, Brighton West Ham maçında West Ham'ı söyledin, savundun demezler. Derler ki ya bak bu maçta gelmedi ama derler. O yüzden ben kombin çıkartacağım. Katıla da paylaşacağım. Böyle daha kolay, böyle psikolojim daha rahat. Çünkü 8 maç paylaştığım zaman emin olun ki ben sizden daha çok o maçları takip ediyorum. Hadi bu da gelsin diyorum, bu da gelsin diyorum, bu maç da gelsin diyorum. Yani hepsi gelmesini istiyorum. Bu beni de yıpratıyor artık yani. Çünkü sizin böyle bazı arkadaşlar için söylüyorum, herkes için demiyorum tabii. Bir şey olduğu zaman hemen yazıyorlar. Artık kombin çıkartacağım. 2 maç, 3 maç. Oynayın, kazanın. Gelir gelmez. Hani gelmesi için biz paylaşıyoruz tabii ki de. Yani elbette gelmeyeceği günler olur ama ben seri başlatacağım. Bakalım bu seri kaç gün gidecek. Eskiden 10 günlük, 15 günlük, 13 günlük serimiz vardı. Hızlı bir şekilde maçlara geçelim isterseniz. Leeds United, Sheffield Wednesday. Arkadaşlar bakın. Herkesin gözü önünde bir maçı almak istemedim. Biraz zor maç olsun. Yani biraz zor maçtan kastım. Yani birazcık gözden uzak olsun. Birazcık ikili bir kombin yapacağız. 2-3 oranlık bir kombin yapacağız. Ben bu maçta Leeds United'ın ilk yarıda gol atmasını bekliyorum. Leeds United'a hiç güvenmem. Bu zamana kadar güvenmiyorum. Çok gıcık aldığım bir takım. Çok zıt gidiyor. Çok tehlikeli bir takım. Alt dersin üst biter. Bir dersin iki biter. Kazanması gereken maçı kaybeder. Ama ben bu maçta Leeds United'a güveniyorum. Çünkü rakibi çok kötü. Rakibi geçen hafta 4 tane gol yedi ve defans berbat durumda. Ondan önceki hafta da yenildi. Ondan önceki hafta da yenildi. Leeds United geçen hafta lig kupasında sanırım 1-1 berabere kaldı. Geçen hafta da kazandı diye biliyorum. Ipswich Town'u 4-3 yendi. Ben Leeds United'ın bu maçta ilk yarı bir gol atmasını bekliyorum. İlk yarı ev 0.5 üst. 1.50 oran veriliyor. Bu da bizim ilk maçımız olsun. Leeds United'ın ben ilk yarı gol atmasını bekliyorum. Atacaktır ya. Umarım atar. Atar. Güveniyorum yani. Analiz yaptık o kadar. O kadar izledik. İki takımın da ya, geçmiş verilerine baktım. Yani bu maçta ilk yarı Leeds United'ın bir gol atması benim gözümde sağlam bir tahmindir. Umarım atacaktır. İlk maçımız bu olsun. Güveniyorum. İkinci maçımıza geçelim. Leverkusen Darmstadt karşılaşması. Bu da bizim ikinci karşılaşmamız ve kombinimizi tamamlayacak bir karşılaşma. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada Leverkusen'in Bu sezon çok iyi başladılar. Yani öyle böyle başlamadılar arkadaşlar. Bu sezon gerçekten herhalde son uzun zamandır böyle Leverkusen görmemiştik. 2'de 2 devam ediyorlar ama aldıkları galibiyetler çok değerli. Oynadıkları futbol çok hoş. Bu karşılaşmada ben Leverkusen'in kesinlikle kazanmasını bekliyorum. Hani futbolda kesin diye bir şey yok, garanti diye bir şey yok ama garantiyi göster deseler ben size bu maçı gösteririm. Çünkü bu karşılaşma ben çok güveniyorum. Yanılacağımı da düşünmüyorum açıkçası hani. Çünkü Leverkusen iyi futbol oynuyor. Hani bazı takımlar vardır altı boş futbol oynuyor ama galibiyet alıyor. Herkes iyi oynadığını zanneder. Öyle bir şey yok. Bu sahada da iyi oynanıyor. Leverkusen sahada da iyi oynuyor. Aldığı skorlar da iyi. Zaten bu sezon iyi bir yapılanma yaptılar. Transfer güzel yaptılar. Her şeyi iyi yaptılar. Ya ben bu sezon Dortmund'dan çok Leverkusen'e güveniyorum. Leipzig'ten çok Leverkusen'e güveniyorum. Yani birinci Bayern Münih ister istemez. İkinci bence Leverkusen benim için. Çünkü çok disiplinli oynuyorlar. Biraz saçma saçma hareketler yapmıyorlar. Saçma skor almıyorlar. Düzenli, istikrarlı bir takım. Yani geçen hafta kimi kazanmışlardı? Mönchengladbach'ı 3-0 yendiler. Yani Mönchengladbach deplasmanda 3-0 falan yenmek Bayern Münih bile yenemez yani kolay kolay. Yenerdi yani 3-0 4-0 kolay kolay yenemez. Ben bu karşılaşmada evin handikaplı kazanmasını bekliyorum. Leverkusen 3, Darmstadt 0. 3-0'a yorumluyorum. O yüzden handikaplı birden maç sonucu 1. Oran 1.45 1.50. Bu iki maçı aldığımız zaman zaten iki oran oluyor. Bizim kombinimiz bu şekilde. Ben Darmstadt'tan gol beklemiyorum. Hadi gelirse gelse bir tane gelir. Hani sürpriz diyorum. Belki top ne bileyim futbolcunun ayağına çarpar, kıçına çarpar, bir yerine çarpar. Bir gol olabilir. Olabilir yani. Ama Leverkusen'e 3 gol yazıyorum. Maçın da 3-0, hadi 3-1 olsun, 3-0 gibi Leverkusen'in kazanmasını bekliyorum. O yüzden handikaplı birden maç sonucu 1, 1.50 oran. Bu bizim ikinci maçımız. Birinci maçımızda Leeds United, Sheffield Wednesday ilk yarı 0.5 ev. İlk yarında evin golünü aldık. Böyle bir kombin oluşturduk. Bu kombin 2.20, 2.30. Eğer Avrupa'da yaşıyorsanız hemen hemen 3 oran falan. Bizim kombinimiz serimizin birinci günü. Umarım herkese şans getirir. Böyle bir yol izleyeceğim. Hani sizin de fikrinizi merak ediyorum. Bu sizin için daha iyi mi? Hani kafa karışması olmasın. Eğer hani bu şekilde beğeniyorsanız yorum kısmına yorum yazarsanız hani evet bu iyi, hayır kötü ya da böyle olsun diyorsanız yorum kısmına da yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu karşılaşmaları seçtim. Bunlara güveniyorum. Katıl grubuna da paylaşım yapacağız cumartesi günü, pazar günü.
Eylül ayı başladı. Artık Temmuz, Ağustos'u geride bıraktık. Eylül ayında çok iyi işler çıkartmaya başlayacağız. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık derken Mayıs ayına kadar, Haziran ayına kadar dolu dolu haftanın en az 4 günü, 5 günü paylaşım yapacağız. Her gün de kazanmaya çalışacağız. İnandığım, güvendiğim karşılaşmaları paylaşıyorum. Sizlere şunu söyleyeyim. Ben sizlere burada bir maç söylüyorsam emin olun ki dakikası dakikasına kadar takip ediyorum, izliyorum. Yani ben mesela geçen hafta ne demiştik? Hani Brighton'dan örnek verelim. Brighton, West Ham. Söylüyoruz yani bak. Brighton'a 1.30, West Ham'a 6 oran verilmiş. Oynamayın diyoruz. Brighton'a West Ham tehlikeli diyoruz. 1.30 oran değmez diyoruz. Eğer oynayacaksanız Brighton'a KG var oynayın diyoruz. Şunu oynayın diyoruz. Yani bir maç içinde 3 tahmin söylüyoruz. Emin olun ben ağzımdan çıkan o 3 tahmin ikisi geldiği zaman ben 3. tahmini bekliyorum. Evet bu da gelsin de hepsi tutsun diyorum. Yani benim samimiyetimden, dürüstlüğümden şüpheniz olmasın. Ha bazı karşılaşmalar gelmeyebilir. O da hani biz müneccim değiliz. Seçmiş olduğum karşılaşmalar bu yönde. Katıl grubuna gelmek isteyenler, WhatsApp grubuna gelmek isteyenler katıl grubuna katılabilirsiniz. Katıl butonundan katılabilirsiniz. Benim seçmiş olduğum karşılaşmalar bu yönde. Katıl grubuna ayrı karşılaşmalarda paylaşacağız zaten.